İnna Allah cami'ul münafikîne vel kâfirîne fî cehenneme cemî'a. Allah tüm kafirlerle Müslüman gözüktüğü halde münafıkça yaşayan tipleri aynı cehennemde cem edecek diyor Allah. Benzemeyeceksiniz. Hiçbir kalemde, hiçbir şekilde. Görseliniz bile mümkün mertebe. Asla. Gönüllü kutlayan bu ayete girer. Ben ağzımı doldura doldura yılbaşını eleştirmedim dikkat ettiysen. 3 gün sonra yılbaşı oldu halde. Niye? Suçumu kabul ettiğim için. Kapı kapı dolaşmalıydım. Dükkan dükkan dolaşmalıydım. 100 küsür bin diyanet personeli ne işe yarar? Adım başı bir camimiz var. Namaz arasındaki işinizin adı nedir hocalar? O süslenen dükkanını, çamını konuşuyorsun, Noel'i konuşuyorsun, pamuk serpiştirmiş vitrini konuşuyorsun. O dükkana daha evvel girseydin sen, çayını içseydin, yemeğini yeseydin, bir hediye getirseydin. Ben Çorumluyum, leblebi benden, çay senden deseydin. Sen Ordulu Giresunlusun, bir avuç fındık benden, kahve senden deseydin. Şöyle bir muhabbet etseydiniz. Kafire benzeme hükmüyle alakalı Halep'i konuşsaydın, Moskova'yı konuşsaydın, Avrupa'nın adini konuşsaydın. Deseydin ki Kuzey Kore'nin komünist başkanı zalim, o şerefsiz gavur bile Avrupa'ya gıcığına yılbaşını kutlamıyor, kutlamaya hayır diyor. Bir komünist kadar erdemli olmak lazım deseydin, o adam ne çam keserdi, ne hindi alırdı, ne de o gece 12'yi 01 geçeye kadar televizyon seyrederdi. Suçunu kabul etsin hocalar. Özel sektördeki cemaatler, kusura bakmayın. Milletin verdiği paralarla kursunu, vakfını, derneğini, çarkını çevirenler. Kapı kapı dolaşsaydınız, insanlarla zaman ilgilenseydiniz, bu ülkenin fotoğrafı bu kadar çirkin olmazdı. Evet, laik, demokratik yapılanmaya rağmen benim hukuk tahsilim var. Ülkemin mahiyetini senden daha iyi bilirim. Ben onlara girmem. Kavgada mı değiliz biz? Ama iş yapsaydık, bu millet kendisi Müslüman, 15 Temmuz destanı yazan bu asil millet, bu gavurluğa evet demezdi.
Şimdi geliyor Noel belası. Bu nedir? Bu şirk merasimidir. Niye şirk merasimidir? Çünkü kutladıkları şey Hristiyanların dini bayramıdır. Bir defa dini olması şirk merasimi. Neden? Çünkü onlar İsa Aleyhisselam'a ne diyorlar? Allah'ın haşa oğlu diyorlar. Şu anda kutlamaları Allah'ın oğlu olması münasebetiyledir. Ha onun doğumu. Biz de kutlayacağız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid-i Şerifini. Kutluyoruz.
Ama neyle? Salavat-ı şerifeyle, Mevlid-i Şerif kıraatiyle, cemaatle namazla, tebrikleşmeler vesaire, hayrat-ı hasenat ile. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ortağı demiyoruz haşa. Oğlu demiyoruz haşa. Abdühü ve Resulü, kuludur, elçisidir diyoruz. Bu tamam. Kendisi de buyuruyordu. Pazartesi günleri oruç tutmasının sebebini açıklarken. Ya Resulallah, niye her pazartesi oruç tutuyorsunuz? Zâke yevmü vulidtu fî. Doğduğum gündür, doğum günümdür. Doğum gününde ne yapılır? Şükretmek için oruç tutuyorum diyor. Seni gibi doğum gününde bir pasta kocaman kesmiyor yani. Allah'a şükrediyor. Biz de Mevlid'de ne yapıyoruz? Göbek atmıyoruz yani. Kur'an okuyoruz, zikrediyoruz, sohbet yapıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siyerinden bahsediyoruz. Doğum gecesi yaşananlardan bahsediyoruz. Annesinin gördüğü mucizelerden bahsediyoruz. Allah'ın kudretinden bahsediyoruz. Ama bunlar ne yapıyorlar? İsa Aleyhisselam'ı ilah olarak kabul ediyorlar. Rabbimize şerik olarak kabul ediyorlar. Tekâdü semâvât yetefattarne minhu. Az kalsın yedi kat gök üstünüzden çatır çatır çatlayıp kafanıza düşecek diyor Allah. Ve tenşakkul arz. Az kalsın yeryüzü çatlayacak, yarılacak, hepinizi içine alıp yutacak diyor Kur'an. Ve tehirrul cibâlu hedda. Az kalsın neredeyse ramak kaldı diyor ki dağlar kafanıza düşecek diyor. Ha, Uludağ orada duruyor. Bizim İstanbul'da biraz daha bu kadar daha yakın değil. Ence siz gidersiniz bak. Kanalın birinde de herifin biri dua yapıyor. Adını da vermeyelim, onları da reklam etmeyelim. Onlar tam yani aşırı kaşar bir kanal. Hiç daha tahmin bile edemezsiniz yani. Dua yapıyor, reisi cumhura çatıyor, başvekile çatıyor, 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 dua, dua. La baktım benim haber kanalına düşmüş. Ulan dedim bu benimle ne işi var? Bir de baktım sonunda diyor, Ya Rabbi Noel Baba'nın yerine Cübbeli Hoca'yı tayin eyle. Ha. Ulan dedim iyi duaymış dedim bu. Baktım öbürlerine amin denecek dua değil idi. Sonu iyi geldi yani. Vallahi bana hoşuma gitti. Yani bu millet Noel Baba'yı bıraksın, Cübbeli Hoca'ya takılsın. Ne var? Hiç olmazsa millidir yani. Değil mi? Patenti belli. Babası anası belli, nerede doğduğu belli. Noel Baba neydi belirsiz bir şey yani. Nedir bu? Yani diyorum ki ulan en bozuk kanal bile bana geldi mi düzgün dua yapıyor ya. Allah Allah! Kurban olduğum Allah'ın işi yani. Allah koruyor yani. Ulan dedim anamıza mı sövecek, ne yapacak? Dümdüz gidiyor yani. Öyle bir sövüyor ki. Kimseyi bırakmadı. Partiler, pırtılar, vekiller, hepsine. Ya Rabbi diyorum ellerini açmış falan. Allah Allah!
Allah'ın hikmeti. Bize gelince diyor, Noel Baba'yı bıraksınlar diyor, bunu tayin et ya Rabbi diyor. İyi bir şey. Baktım amin dedim yani. Onun için bu millet Mevlid'i bırakmayacak inşallah. Sevgilisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bırakmayacak. Onun sevgisiyle toplanacak. Onun yoluna gelecek. Artistlerin, şarkıcıların müşterileri azalacak. Efendim, dansözlerin, bilmem nelerin Mevlid var dendiği zaman müşteriler artacak inşallah. Şimdi mevlid okuyanlar da manasını vermezse, manasını da vermediği zaman millette sadece name dinler gibi dinlerse yine salavat-ı şerife getirmeye vesiledir, yine muhabbettir, yine feyizdir, yine berekettir. Ama o zaman çok gelmez millet. Ama ne zaman ki manasından da bir şeyler anlatırsan bizim millet beğenirler, severler. Onun için ben size mana da vereceğim inşallah. Evvela bir Arapçasından biraz okuyalım. İnşallah. Kıyamımızı, merhabalarımızı yapalım. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem karşılayalım. Ruhaniyeti teşrif buyursun. Ondan sonra salavatlarımızı getirelim. 70 rahmet kapısı açılsın. Üzerimize nurlar saçılsın. Ondan sonra manalarından da biraz veririz inşallah. Evet, kaça kadar konuşalım? He? Mübarek onlar Noel kutlamasın diye bire kadar sarkıttık işi. Şimdi burada Mevlid gecesi zaten, gitseniz de göbek atamazsınız. Onun için erken salabiliriz sizi. Salavat okuyun, zikredin. Ya benim size posam kaldı. Hışırım çıktı orada. Ayakta konuşayım dedim ki. Ayakta Allah bir kuvvet verdi bana. 3 saat belimden aşağı tutmaz zaten benim. Bastonla zor duruyorum. <laughs> Anlamadım, saat kaç diyorum. 12 çeyrek geçti diyorlar. Daha bir bölüm daha var konuşacağım. Şaşırdım. Allah nasıl kuvvet verdi bana. Sohbetten bir çıktım. Ya bir şekerimizi ölçelim. Bir şekeri ölçtüm 395. 395 şekerle sen hastaneye bile gidemezsin. Allah sevgi verirse, muhabbet verirse, aşk verirse, bana kimse para vermiyor ha. Zannetme yanlış, biz bilet mi kestik orada? Sinan Erdem'de millet korktu ki biletli mi acaba? 1 lira desek kimse gelmez. Ulan dedik bedava. Üstüne bir de su da veriyoruz. Bir doldu, bir doldu. 2 lira ver, 2 lira desen gelmezler ha. Ama falan şarkıcı, bilmem ne, komedyen. Ne yapacak sizi? Güldürecek. Ya adam 50 lira, 60 lira eskiden idi, şimdi bilmiyorum. 100-200 lira bilet parası veriyorlar gülmek için. Ya senin gülmeye ihtiyacın yok ki. Senin ağlamaya ihtiyacın var. Durumun gülünç bir durum. Zaten gülünecek halin yok ki senin. Sen ağlanacak halin var. Sen bir de para veriyorsun, adama gidiyorsun diyorsun ki beni güldür.
İslamiyet'te Kur'an'da diyor فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا, az gülsünler, وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, çok ağlasınlar. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ, siz benim bildiklerimi bileydiniz, لَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا, çok ağlardınız.